Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Allah rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli takipçilerim. Bugün şöyle hardal rengi simli ipim var. Bu iple çok güzel bir model yapacağız hep birlikte. Değerli hanımlar ve kıymetli takipçilerim, ben her zaman olduğu gibi alt zincirini hazırladım ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de şöyle tığıma doladım. Kenar olarak da şöyle dört tane trabzan işledim ve üç tane zincir çektim ve tığımı doladım. Bir, iki, üçüncü zincirime şöyle bir trabzan, iki zincir ve aynı yere tekrar battım ve tekrar üç zincir çektim ve üç, dördüncü zincirime şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir işledim. Bakın bu şekilde. Tekrar üç tane zincir çek. Çekeceğiz hep birlikte. üç, üçüncü zincirime bir trabzan, iki zincir, aynı yere tekrar bir trabzan daha, tekrar üç tane zincir ve üçüncü zincirime altı tane trabzan.
dört, beş, altı. Tekrar üç tane zincir, üç tane üçüncüye şöyle battım ve iki zincir, aynı yere tekrar battım. Trabzanımı üç zincir ve altı tane trabzan olarak sıra sonuna geldik. altı. üç tane zincir çektim ve üç tane kenar trabzanı işliyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Bakın bu şekilde. Yelek modeli, hırka, şal, süveter, her modele modele uydurabilirsiniz yani. Hoş, kibar bir model olacak. üç zincir çektim. Şimdi bu altı tane olan trabzanımı üç, dört taneye düşürdüm. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş. üç tane zincirimi çektim. Bir tane atladım. İkinciye battım. iki, üç, dört.
Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. beş tane trabzan işledim. üç zincir, ikinci trabzana battım. iki, üç, dört. Tekrar dört tane, pardon beş tane trabzan işliyorum. üç, dört ve beş. Evet, şöyle zincirimi çektim. dört tane trabzanımı işledim. Çevirdim. Tekrar dört tane trabzan. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. iki zincir tekrar. iki, üç, dört. Topladım, kapattım. iki zincir. Evet, dört tane şöyle fıstığımızı işledik ve tığımı doladım. Burada dört tane kalan trabzanımızı ikiye düşürüyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar iki, üç, dört. iki zincir. Tekrar üç, dört.
Tekrar üç, dört, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bakın bu şekilde. Evet. Şöyle bakın. Şuradan başlamıştık. Şuradan sekiz, altı, dört olarak gidiyoruz. Kenarımı örüyorum. Buraya beş tane trabzan. Bir trabzan, bir zincir. Modelimizin kurulumu sırasındayız şu anda. dört, beş tane ve sekiz, altı, dört. Bir tane atladım. dört trabzana düşürdük. üç, dört ve iki zincir. Şöyle dört tane trabzan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane, harika bir model. Ben çok beğendim. Keyifle de ördüm. Şöyle önü, arkası aynı bir model. Şahane oldu. Bundan yelek olur, şal olur, süveter olur. Yani boloro, hırka, örmek istediğiniz yelek hepsi olur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.